Ne arıyorsunuz burada?
Selda Hanım sabah villada kahvaltı yaptığımız için bizi evden kovdu. Biz de sabahtan beri burada sizi bekliyoruz.
Bu saatte, bu kılıkla ortalarda ne işin vardı Nesrin?
Şey, ben Kerim Bey'e bakmaya çıkmıştım.
Neden?
Pek iyi görünmüyordu. Bir şeye ihtiyacı var mı diye soracaktım.
İyi görünmüyor muydu?
Bakın ben mutfaktaydım. Sonra sesler duyunca hole geldim. Kerim Bey de zar zor merdivenlerden çıkıyordu.
Kendi kendine mi konuşuyordu yani?
Kendi kendine konuşup konuşmadığını gayet tabii ki bilmiyorum. Ben sadece sesler duyduğum için buraya geldim. Ee, Sonra kendisi için çok endişelendim. Odasına kadar çıktım. İlk başta tabii ki çekindim çıkmaya. Ama odasına çıktığımda ışıklar kapalıydı. Ben de uyuyordur diye rahatsız etmek istemedim.
Selda, çık bak bakalım Kerim'in nesi varmış. Kızlar, hadi siz de odanıza.
Tuğba hadi. Tuğba. Hadi.
Sen evde bu kılıkta mı dolaşıyorsun?
Hayır, hayır kesinlikle. İnanmıyorsanız Meryem Hanım'a sorabilirsiniz. Ben mutfağa bile bu kılıkta inmiyorum. Evde kimse yok diye rahattım o yüzden. Ben...
Tamam. Hadi odana.
Tabii.
Kimse yoktu. Ama Kerim'in evde olduğunu biliyordu. Hmm.
Ama öfkelenmesi gereken benim. Çünkü evin hizmetlisi üstünde seksi kıyafetlerle sarhoş kocamın odasından çıkıyor. Hatalısın işte. Hatalısın. O yüzden de sürekli beni eleştiriyorsun.
Ah Selda, ah Selda.
Ya nereye gidiyorsun?
Belli ki bu sultan hepsinden beter. Neyse ki pek uzatmadı. Eminim bundan sonra gözü üzerimde olacak. Daha dikkatli olmalıyım.
Eğer dün geceyle ilgili konuşacaksanız ben gerçekten bilerek o kılıkta dolaşmıyordum. Saklanarak neler olduğuna bakmaya çalışıyordum ama Kerim Bey'i öyle merdivenden zorlukla çıkarken görünce çok endişelendim.
Ben senin dün geceki kılık kıyafetine takılmış değilim ki. Başka bir şey konuşacağım.
Teşekkür ederim. Otur.
Afiyet olsun.
Meryem, İpek ve Nesrin beni endişelendiriyor.
Neden Sultan Hanım?
Nesrin'in gecelikle Kerim'in odasına gitmesi hiç hoş değildi. Üstelik bu evde çalışan bir kızın o kadar şık giyinmesi hiç hoş değil. Belli ki İpek de çok sorunlu bir kız. Sinan'ın ona bakışlarını gördüm. Sanki hoşlanıyor gibi. Kahramanlık taslayıp onu korumaya alması beni çok endişelendiriyor. Kerim ben hallederim diyor ama bilmiyorum ki.